Merhaba arkadaşlar, ben Minyat'ta Nör karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Murder Mystery iki oynuyoruz. Şöyle nerede? Hoppa Game Start. Ama bugün Murder Mystery'de bir farklılık olacak. Sadece ben size katil ve şerif olduğu hem anlara koyacağım videoya. Ben büyük ihtimal beş altı saat <laughs> oynayayım bu oyunu. Size güzel, düzgün, adam gibi bir video çıkarabilmek için. Hmm, bu arada şey, ben eski hesabıma bağlandım. Onu da size söyleyeyim. Bundan sonra benim tek ve gerçek Roblox hesabım Johnny White on'dur. Harfler falan filan aynı. Sadece sondaki sayı yüz doksan dokuz yerine on. Masum oldum. Hadi bay bay, ben kapatıyorum videoyu. Katil burada, herkes tepede. Arada böyle videolar açıyorum. Neden? Çünkü kayıt yanlışlıkla kendi kendine durabiliyor. Hangi arkadaşımız katıldı acaba, merak etmedim de değil ama boşver. yüz seksen tane kişi var. Nereden bileyim hangi su katıldı? Hiçbirini de tanımıyorum. Çık şaka. Şu ay! Anlamıyorum ben bu oyunu vallahi. Gel bak, al şu bıçağı, öldür herkesi işte. Bir de altın altın. Neden anlamıyoruz? Tam bu çocukla biz murderer değiliz. Burayı kim açtıysa onun kafasına ya. Kapayamıyoruz mu? Ben burayı kapamak istiyorum. Katil arkadan geldi la. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda beni katil yaptın. Sonunda ya. Vallahi bir yıl sonra olacağımı beklemiyordum. Geç olacağımı bekliyordum ama bir yıl sonra da olacağını beklemiyordum. Kimse beklemezdi. Şöyle ilk tek gezen baba zaten siz A F K'sınız. Biraz altın topluyor taklidi. Şu köpek balığı var bir tane, onu öldüreceğim ilk. O çok baba piro, herkes vuruyor. Ama bende hayalet özel gücüm oldu. Çok beni kolay kolay vuramaz. Nerede o hayalet? Şu anda millete güven kazandırıyorum. İlk şu prolardan başlasak çok rahat olur. Prolar da karakterinden alıyor. Ama köpek balığı nerede ya? Modda mı bu? Tam köpek balığı modda değil. İyi. Al yat aşağı. Sakin, sakin. Şu A F K'yı da öldürelim. Başımıza sonra gelip bela olmasın. Sakla. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun genco? İyi misin? Ben de çok iyiyim ya vallahi, biliyor musun?
Ama nasıl? Dobloyu sattın mı? Gördü. Gördü. Bir altın toplayacak diye kat- Allah iyi kaçıyor. Vallahi iyi kaçıyor. Tamam. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Da dur. Dur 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 dur. Hemen korktum. Bam. Oy. Tam isabet. Ne haber? İyi misiniz? Allah acımam. Allah acımam. Acımam etmem. Acımam dedim acımam. Gel al salayım bari. Ne haber? Şöyle gelmiyor gibi hayaletiz. Kazmayım ya. Oğlum ta ben bıçakları nereye fırlatıyorum? Nerede o? O nerede? Aha. Çok iyi, çok iyiydi. Hayaletin dolmasını bekleyeceğim. Yoksa beni nime nime eder. Tamam. İlk atış boşa. Kanka nasıl vurabiliyorsun ya? Çok komik. Bekle bekle. Benim şu anda şey oluyor yani. Ölmemin sebebi şu arkadaşlar benim hep. Yani her oyunda ölüyorum, siz göremiyorsunuz ama. Çünkü sesleri kapatmak zorundayım videodan dolayı. Ondan dolayı. Şimdi şerif veya katil olacağımı hissettiğim için açtım. Altıncı hislerim çok kuvvetlidir bu arada. Oy, bu üçüncü his. Benim altıncı hislerim acayip kuvvetlidir ya. Göreceksiniz beyler. Bu arada yeniden söyleyeyim. Benim tek ve gerçek hesabım şu anlık Genevite on. Cennet yüz doksan dokuz değil. Aynı yeniden harfler, sadece sondaki sayı farkı. Aa, bu üçüncü isim. Altıncı ismi kullanmadım. Burada üçüncü ismi kullandım. Merhaba arkadaşlar. Deneyci Mini Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben ben Deneyci Mini Gamer, yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Deneylere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oldu la bana. La zaten ben maviydim. Beni daha da mavi yaptınız. Ha, şirin babaya döndüm ben. Bekleyin, ekran görüntüsü almam lazım. Video başlığı çıkaracağım. Merhaba arkadaşlar, ben Murder Mini Gamer'de yepyeni karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden Murder olmaya devam ediyoruz.
Tıp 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 tıp. Bundan ilk, ilk bunu almam lazım. Haber? Oo, sen de gördün. Esel oluyor. Gören ölür. Haber? Ölmez seni. Kanka gelmeyin. Gelme. Ben ona bak görünmez olarak öldüreyim de seni. Sen az önce çerezler yazdın çünkü. Sana birazcık sinirli koyayım. Olabilir. Haber? Haber? Çerez. Gel buraya çerez seni. Ben camp yapmayacağım. Al, alsın bırakın alacak. Ben almasını bekliyorum. Şöyle bir hayaleti aç. Yürü yürü yürü. Haber? Gel la çerez. Ben bu çerezi almadan vallahi kesmem videoyu. Ben bu çerezi öldüreceğim. Ama onu o sana zararlı, sana zararlı o. Sık rastgele belki tutar. Sonuçta sende görünmezlik yok. Sıktım bu bir daha. Çerezler lan ne oldu? Çerez yazmasını biliyordun az önce. Neyse. Beyler kusura bakmayın. İki dakika video açmadım da şey oldu. Bir tane işte velet var. Çerezler falan yazıyor durmadan. Ona ayar oldum. Ondan dolayı kaydı açmayı unutmuşum. Hiç de katil veya şerif olamadım. Zaten iki üç saattir oynuyorum neredeyse. Silah neredeydi? C C C R dediğimi yazdı içimden. Tamam aynen kesin kardeş. Du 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 du. Ya ne yapacağım benim hangi takım olduğumu? Du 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 du. Kanka neden herkes beni sorguya çekiyor bu oyunda? Yeniden katil olduk he. Biz baba pro ke. iki üç saattir oynuyor ki. Daha yeni murder olabildik ki. Du, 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 du.
Ay herkes burada lan. Haber? Aa lan Şerif orada. Gel. Tamam gördü. Tamam Şerif içeride olduğuna göre burayı deşebiliriz. Şerif değil. Şerif'in tabancasını alan gel. Gel. İşlemez. Gelsene oğlum. Bam. Tam isabet. Tamam şimdi imkanı yok, kimse bulamaz. O şerifenin tabancasını. Ver buralarda katil var biliyor musun ya? Call player biliyor musun? Etrafta katil dolaşıyor. Allah Allah ya, ne ayıp ya. Şu dünyada birini öldürmek kadar ayıp bir şey yok arkadaşlar. Bunu öğrenin. Nerede oğlum bu? Dışarıda Şerif'in tabancasını kontrol etmeme gerek var mı? Bence var ama kontrol etmeyeceğim. Çünkü neden olmasın? Orada da yok. E nerede oğlum bu? Şerif'in tabancasını aldı mı acaba? Onu da merak etmiyor değilim. Bir şey soracağım. Kim kaldı aga? Aha almış. Ciddi ciddi almış. Gel gel dışarı gel. Sana pusu kuracağım. Bekle ben seni tezgaha getireceğim. Buradayım burada. Tam geliyor. Gel bak. Geleceğim varsa da süre. Ana süreyi unuttum ya. Ama neyse bir sonraki videolarda çıkalım bence. Kendinize çok çok iyi bakın ve bye bye. Yani iki üç kere oldu katil. Bye bye diyelim. Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz. Bende bir sürü eşya var şu anda. Eğer yayın açtığımda yayına gelirseniz size dağıtabilirim şunları, eşyalarımı. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.